Merhaba arkadaşlar. Şimdi kanalımızda bebeklerimizi giydireceğiz. Başlıyoruz. Evet, ben şimdi kendimi giyindirmek için azıcık yukarı çıkıyorum. Ha, tek ayak üstünde çıkmayı seviyorum. Ay, acaba açayım. Ha. Azıcık da kıyafetlerimi giyeyim. Ayıp olur sonra. Kapıyı da olmaz. Güzel bir şey yapar. Azıcık da ayıp bir şey.
Hop.
Ay kardeşim ne yapıyorsun sen? Dikkatli olsana yahu.
Affedersin ama sen de odanı azıcık topla.
Kardeşim bana öyle konuşursan vallahi tokadı yersin. Odam toplu zaten, benim odam böyle. Evet, kıyafetimi giydim. Güzel olmuş muyum? Hı, teşekkürler. Şimdi bir tane seçeceğim. Bunu takacağım. Evet, çok güzel oldum. Çok güzel. Şimdi azıcık ailesi seyredeceğim. Ay şu kutumu kapatmayı unuttum. Bu oyuncaklarımı kardeşim almasın. Yoksa çok fena yapar. Ay, bu kadar da makine yeter herhalde. Yıldızları keşfedeyim şöyle. <laughs> Çok güzel oluyor. Kardeşim hazır mısın?
Nereye gidiyoruz?
Luna Park'a nereye olsun?
Tamam, kaykayımı alıp geliyorum.
Ben uçarak gideceğim. Bülbül.
Ay ben bunu aşağı atıyorum. Ay vallahi hiç merdivenlerden taşıyamayacağım.
Ben taşıyabileyim ya.
Ay.
Eşyaları.
Kafam yarıldı galiba.
Duru. Kıyafetler nerede? Öf.
Hadi ben biniyorum.
Ben elbise giyeceğim ya. Sıkıştım.
Geliyor musunuz?
Geleceğiz. Bekle kardeşim bekle.
Kardeşim, kardeşlerimiz çıplak mı gidecek? Hadi gelin sizi de giydirelim.
Hasbinallah gerçekten.
Hop. Tamam.
Gerçekten söylüyorum, ben azıcık şurada yatacağım.
Tişört yok ama bence bunu sana böyle tişört olarak kullanalım eteği. Altına da taytı giydirelim.
Ben giyiniyorum.
Ay şeyden çıktı.
Kaykay ilk ben bindim. İlk ben bindim. İlk ben bindim.
Ay.
Kaykay ilk ben bindim. Vıı. Kardeşim kaykay ilk ben bindim. Çekilin bakayım.
Evet.
Bu benim kaykayım.
Oldu.
Hepiniz tartışıyorsunuz artık benim.
Ay. Geçemiyorum.
Aman. Aman Allah'ım.
Ay. Ay.
Eşyalarımı devirmeye gayret edemezsin.
Ay bir kere de dağınık olmasan olmaz yani.
Olmaz, benim odam böyle.
Ay bir kaykay süreceğiz. Yani önceden kapılmış.
Kavga ediyorsunuz.
Ne kavgası? Diğerleri de mi istiyor?
Evet.
İyi tamam.
İyi tamam da benim eşyalarım nerede? Beni giydirir misin abla?
Gidelim. Kıyafet olsa bir de.
Var ki.
Aa varmış.
Artık ben yokum. Hoşça kal.
Gidelim.
Size giderken şöyle arkadaşınızla aynı bir tane çikolata alayım mı?
Oo, bir sürü balon var.
Kaykay alabilirsiniz. Aa, ben bunu çok seviyorum.
Teşekkürler.
Bunu çok seviyorum.
Ben de geliyorum. Hop. Beni unuttunuz.
Çalıştı.
Hadi gel biz balonlara gidelim.
Çocuklar, binebilirsiniz.
Ha.
Bitti.
Hop. Ay kapandı ama. Hop. Tamam.
Biraz da tutabilirsin. Ben balonlara gideceğim.
Ay. Şuraya kendimi koyayım bari. Ha. Tamam.
Tamam, parasını verin.
Hop.
Allah, siz ne büyük şeysiniz böyle.
Uhu. Dıt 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 dıt.
Bu baloncu çok büyük. Balon alacağım.
Uhu.
Balon alacağım.
İnebiliriz.
Hayır, alamazsınız. Buradaki balonlar satılık değil. Alacağız.
Ay.
Alamazsınız. Alacağız.
Ya bu kim ya devasa?
Alamazsınız. Alacağız. Size alacağız De alacağız.
Ya bu kim?
Heh, bitti.
Neyse ben kaykayı şuraya koyuyorum.
Çocuklar hangi renk balon istiyorsunuz? Vereyim size.
Ben mavi.
Tamam, sana mavi aldım. Sana?
Bana da mor olsun.
Tamam. Alın balonlarınızı.
Uhu. Dıt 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 dıt.
Ben de kendime çok güzel bir renk alacağım.
Dıt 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 dıt.
Ben de lacivert aldım çocuklar.
Dıt dıt. Ay.
Ben de lacivert aldım.
Vıt.
Artık bu balon yeri bizim.
Vıt.
Artık bu balon yeri bizim.
Vıt. Vıt. Ay. Vıt.
Bir şey söyleyeceğim, artık bu balon yeri bizim.